Cem abimin çayı. Buyurun komiserim.
Sağ ol Lütfü abi.
Komiserim siz de bu hafta şansı denemek ister misiniz? Pardon komiserim.
Nerede kaldı bu Memoli?
Ya uyuyakalmıştır ya da takılmıştır bir yere. Gelir birazdan.
Şimdi gelir Kemal komiser. O gelmeden yetişse iyi olacak. Diyeceğim ama artık pek önemi yok.
Günaydın.
Günaydın Kemal abi.
Neymiş o önemi olmayan?
Önemli değil komiserim.
Memoli Bey henüz teşrif etmemişler ha?
Yoldadır komiserim. Trafik malum ama ben yine de bir arayayım evini.
Ara ara.
Fareler bile yaşamaz bu evde be. Bir de utanmadan dolapta bir şeyler var. Başının çaresine bak diyor. Öldürecek mi bu adam beni ne? Üf!
Oğlum Memoli hala evde misin? Memoli!
Memoli yoktur.
Ne oldu oğlum, meşgul mu?
Yok şef, yanlış çevirdim galiba. Ama kadın Memoli dedi sanki. Yoksa bana mı öyle geldi?
Hadi oğlum çevir. Bir defa daha çevir. Hadi.
Memoli hala...
Memoli burada yoktur dedim ya. Bak burada benim çok işim var, tamam mı? Bütün evin pisliği, yemeği, çamaşırı, bulaşığı hepsi bana ait ya. Bunları yapmam lazım. İkide bir arayıp durma ya. Ana çattık ha.
Ne oldu? <laughs> Uyuyor değil mi hala?
Yok şef, kadının biri çıktı. Acayip bir dille bir şeyler söyledi ama ben anlamadım.
Hayrola Memoli abi, jipine bir şey mi oldu?
He ya sorma ya. Ne oldu Tayfun? Niye taktın bunu, bir akraban mı vefat etti?
Yok be abi, buramıza geldi ya artık. Dün gece kuytuya götürüp birinin daha kafasına sıkmışlar.
Nasıl kafasına sıkmışlar?
Gazeteleri okumuyor musun abicim? Ataköy civarında yeni bir çete türedi. Taksicileri katlediyorlar. Artık bir kişi midir, çete midir bilmiyoruz. Öyle geceyi falan da beklemiyorlar artık. Akşamüstü biniyorlar arabaya, çek diyorlar şuraya. Kuytudan geçerken tak sıkıyorlar kafasına. Şurada 3 kuruş para kazanıyoruz zaten, ona da el konuldu, iyi mi?
Ataköy dedin değil mi?
Hey abi, bir el atın şu işe. Adam 2 yetim bebe bıraktı arkasında. Kesin şu itlerin kuyruğunu.
Şu Ataköy'e bakacağız artık.
İyi olur abi, hem biz de rahat ederiz. Merkeze mi?
Evet.
Ne iyiydi değil mi? Evet, bluzu çok beğendim. Bayıldım.
Ah! Bu o değil mi? O. Köylü kız ayol bu.
Ben sana demedim mi?
Hadi gel gidip bakalım. Güzin çok merak ediyorum. Acaba nereye gidiyor?
Önüne baksana be.
Bilmem ki ayol. Hadi gel takip edelim. Belli.
Merkezdeyim.
Oo, Memoli abim gelmiş.
Ya gene ne var be, bak para mara isteme, 5 kuruş yok vallahi.
Yok abi, geçen hafta 5 bildik de lotodan.
Yok be. Aferin lan, çaycı olanı bir fare tuttun. Kaç para devirdin?
İyi para, iyi para.
Bu ne?
Senin payın abicim.
İyi para dediğim bu mu oğlum?
Bak abicim. Bunlar para koyanlar. 57 kişi. Para iyi para da 57'ye bölünce böyle oluyor işte. Hiç yoktan iyidir ama ne yapacaksın? Saygılar abicim.
Bir tane de normal adam olsun ya.
Memoli? Memoli! Nereye gidiyorsun?
Size çay getireceğim şef.
Buraya gel.
Karşıdan da poğaça alayım.
Buraya gel.
Yine ne yaptım şef?
İçeri. Hadi siz de çıkın dışarı.
Aa, ama şef. Peki şef.
Bize niye haber vermiyorsun ha?
Ha?
Natasha ha? Utan utan.
Şef ne diyor bunlar yine?
Otur hadi otur. Otur. Başa mahsus çıkardım. Kızın terbiyesi bozulmasın.
Niye şef, ne yapacağız ki?
Utanmaz herif.
Şef, vallahi dün hiçbir yere baskın yapmadık.
Tabii yapmadın. Vaktin olmamıştır herhalde.
Nasıl yani? Şef lafı ağzında geveleme. Ne duydun yine?
Eve Natasha alacak kadar sapıttın demek.
Ne?
Ne? Numara yapma. Eve Rus kız almışsın. Kulağımızla duyduk.
Rus kız almışım eve.
Cem aradı seni uyandırmak için. Sonra da ben aradım. Rus gibi konuşan bir kız çıktı telefona. Bak, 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 bak gülüyor, gülüyor.
Sonunda kafayı yedi.
Gülmesene oğlum. Memoli gülme.
O kız şey...
Kim?
Zeyno.
Yok ya. Kimmiş bu Zeyno?
Kim olacak? Temizlikçi kadın. Kapıcının karısı. Evet, kapıcının karısı.
Sizin kapıcı Rus mu ha?
<laughs> Yok şef, ne Rus'u ya? Ya aksanı öyle. Hızlı konuşunca ben de bir şey anlamıyorum zaten. Hafif de çatlak.
Bak yalan söylüyorsan...
Ben sana hiç yalan söyler miyim şef?
Tamam kes. İşimize bakalım. Cem, Başak gelin buraya. Cem anlat şu dosyayı.
Taksici cinayeti abi. Sonuncusu <coughs> dün gece oldu.
Aa, tesadüfün böylesi. Yolda gelirken bizim taksici anlattı. Bizim durakta siyah kurdele takmışlar.
Bir el atalım diyorum.
Hemen şef.
Ama bu defa yalnız başına göndermem seni.
Cem var şef.
<laughs> Aman ne güzel, içim rahatladı. Ben de geleceğim bu defa. Hadi bakalım bir plan yapalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.